Merhaba. Ben şimdi size Tantra ve bilinçli ilişki hakkında konuşacağım bugün. Tantra demek kelime manası olarak örmek, teknik, sabırla biriktirmek demek. Ama daha geniş bir manada düşünecek olursak, kaba olanı, güçlü olanı inceltmek, hafifletmek, latif hale, süptil hale getirmek demek. Yani bir manada simya. Batı'da yanlış anlaşılır. Batı'da daha çok bunun cinsellik olduğunu, seks olduğunu düşünürler. Ve bu iyidir. Böylece Tantra insanların merakı uyanır. Ama aslında Tantra'nın sadece en fazla olsa olsa yüzde yirmisini, yüzde on beşini oluşturur. Bir manada Tantra demek, kalın olanı, temel olanı, kalın kötü demek değil. Kalın olanı, temel olanı, taşıyıcı olanı, ana maddeyi canlandırıp, aktive edip, ondan sonra bunu inceltmek, yüceltmek, yükseltmek ve şefkate, mutluluğa, aşka, e, sezgiye, yaratıcılığa dönüştürmek demek. Batı'daki kavramı biraz e, cinsel teknikler etrafında dolanıyor ki bunlar da bizim yapacağımız çalışmalarda mevcut ama bizde daha çok bir hayat tarzına, daha ince, daha mutlu, daha e, hayvansal kutbumuzdan uzaklaşıp daha meleksi, insansı kutbumuza, farkındalığa yaklaşan bir hayat tarzına geçmek demek. Tantra öncelikle kendinle olan ilişkini inceler. Çünkü şöyle açayım, karıştırmadan en basit şekliyle söylemeye çalışıyorum. Ee, hayatta aslında her şey ilişkilerden oluşur. Bir ilişkiler yumağıdır diyebiliriz. Yani kendinle ilişkin, her şeyin başı, varoluşla ilişkin, diğerleriyle ilişkin, arkadaşlarınla ilişkin, sevgilinle ilişkin, işinle ilişkin, patronunla ilişkin, senin için çalışanlarla ilişkin vesaire vesaire. Ancak siz de fark edersiniz, ben şu naçizane hayatımda kesinlikle fark ettim.
Herhangi bir alandaki ilişkin nasılsa bütün alanlardaki ilişkinde üç aşağı beş yukarı aynı oluyor. Bunu belirleyen de aslında bize çocuklukta verilen, çocukluk, çocuklukta şekillenen kendimizi nasıl hissettiğimiz, yani kendimizle olan ilişkimiz. Bir çocuk olarak annen, baban, öğretmenin ilk yıllardaki toplum sana nasıl davrandıysa o orada kalıplaşıyor ve üstünde çalışılıp temizlenmezse, yüceltilmezse o şekilde de devam ediyor bilinçaltından etkileyerek en azından. Burası biraz fazla teorik, karışık gibi gözüküyor ama aslında basit, kısacası şu. Kendinle ilişkin nasılsa herkesle ve her şeyle ilişkin de öyle. Bizim anlayışımız aslında dışarıyla, nesnelerle olan ilişkiye odaklanmış olduğu için kendimizle olan ilişkiyi fark etmiyoruz. Çocuk doğduğunda çok enerjiktir. Büyükler çocuğun bu enerjisiyle ne kadar şefkatli, iyi niyetli, sevgi dolu olurlarsa olsunlar baş edemezler. Baş edemeyince de ya zorla ya manipülatif yollarla, zorla olanlardan terliği hatırlarsınız, anne terliği. Havadan jet hızıyla uçarak gelirdi. Bir şekilde çocuğu bastırırlar. Çocuktaki bu bastırılma hangi yöntemle yapılmış olursa olsun çocukta kalıcı bir eksiklik duygusu uyandırır. Doğduğunda anne karnındayken tanıdığı, bildiği ve derinlere köklenmiş olan bütünlük duygusu kaybolur. Çocuk ondan sonra bütün hayatı boyunca yaptığı faaliyetlerde, kurduğu ilişkilerde hep bu eksiklik duygusunu tamamlamak gayretiyle ilişki kurar bir manada. Tantra bu eksiklik duygusunun farkına vardırtıp, mümkünse tedavi ettirip, şifalandırıp bir tamlık duygusunu geri getirme yöntemidir. Önce bunun geri getirilmesi, eğer geri getirilemiyorsa da kabullenilmesi ve o doğrultuda farkındalıkla ilişki kurulmasını sağlar. Bu yüzden ben bu çalışmaların adına sadece Tantra demedim. Tantra ve bilinçli ilişki adıyla adlandırıyoruz. Tantra bunun üzeri, bundan sonra buradan yola çıkarak şunu yapar. Kendinde bir memnuniyet duygusu, bir tamlık duygusunu e, yaratmaya, geri getirmeye niyetlendim ve bunun üstüne çalışmaya başladığın zaman yavaş yavaş bu duygu belirmeye başlar. O andan itibaren o tamlık duygusundan ilişki kurmaya başladığında artık diğerlerinden, hayattan, ilişki kurduğun objelerden, kişilerden diyelim daha kolay olsun, Almak, dilenmek kökenli bir, boşluğumu doldur, gel beni tamamla şeklinde bir ilişki şekli olmaz. Tam tersi, ben bütünüm, tamamım, mutluyum, benden taşan kendiliğinden sana gidiyor. Sen ister alırsın, ister almazsın şeklinde. Tabii ki kolay anlatmak için biraz abarttım, karikatürize ettim ama e, aşağı yukarı böyle. Dolayısıyla ilk çalışma kendinle olan ilişkin üstünedir. Self-love denir Batı literatüründe buna. Bunun üstüne çalışmalar yapılır ve bunu en çok sağlayan şey temel meditasyon adını verdiğimiz meditasyondur. Meditasyonu düzenli olarak hayatına sokarsan zaten otomatikman sende bir tamlık duygusu oluşur ve bu tamlık duygusuyla yaşadığında, bu tamlık duygusuyla ilişki kurduğunda artık karşılar, karşındakinden alan, açık açık almak değil ama gizli gizli enerjetik olarak vampirlik yapan, emen bir yapıdan, ver bana, ver bana diyen bir yapıdan paylaşan yapıya, empire, imparator tavrına geçersin. Yani böyle kibirle sunan falan değil de veren, paylaşan bir tavra geçer. Bu daha sağlıklı, daha bilinçli bir ilişkidir. Tabii ki bu hemen çabucak pat diye olmaz. Bu bir süreçtir. Bu sürecin farkındalıkla yaşanması. Tantra yolu, bilinçli ilişki yolu diye adlandırılabilir. Tantra konusunda size söyleyebileceğim başka bir veçe, e, Tantra tarzı yaşam. Tantra bir hayat tarzı olarak nasıl yaşanır konusu. Şöyle ki, bugünkü çoğumuzun beğenmediği, vaktiyle sosyalistlerin, komünistlerin e, eleştirdiği, tüketime dayalı, saldırgan, agresif kapitalizme dayalı, habire kendini ispatlamaya çalışan daha fazla, daha fazla diyen hayat tarzı aslında kökeninde kendini eksik hisseden, bir türlü tamamlanamayan bir bireyden, bireyin yapılandırdığı bir şeydir. Bu anlayışa göre. Yerleştiği zaman bütünlük duygusu bireylerde, o zaman insanlar ilişkilerine de, tüketimlerine de, yaptıklarına da bu kadar agresif yaklaşmazlar. altmış yedi yıllık kendi naçizane hayatımdan biliyorum ki çoğunuz, hatta hepiniz hemen hemen, ideal bir partner gelecek, ideal bir partneri bulmalıyım, bir sevgili bulmalıyım, o zaman mutlu olacağım düşüncesindesinizdir.
Tantrik hayat tarzında bu böyle değil. Eğer tantrik hayat tarzına geçerseniz, meditasyonlarınızı yaparsanız veya meditasyonları gerektiren faaliyetleri yaparsanız, buna göre yaşadığınızda bir yeterlilik duygusu kendiliğinden, bir nesne olmadan içinizde yeşerecek. Bu yeterlilik duygusu kalıcı bir mutluluğa, içten gelen bir mutluluğa sebebiyet verecek. Bu giderek bir coşkuya dönüşecek. Bu coşku kendiliğinden ideal partneri zaten çekecek. Dolayısıyla bu işin peşini bıraktığınızda, o enerjiyi kendinize çevirdiğinizde olacak asıl büyü. Bir an evvel başarmalıyım, bir an evvel okulu bitirmeliyim, bir an evvel işimi yapmalıyım, en derine ben dalmalıyım, en güzel kızı ben kapmalıyım, en zengin ben olmalıyım vesaire şeklindeki yaklaşım yavaş yavaş rahatlar. Mutluluk içeriden gelip dışarı doğru yansımaya başladığı için artık o saldırganlık yerine paylaşan bir tavır olur. Çünkü aslında nedir ki hayat? Sabah uyanırsın, güneş doğar ve çok güzeldir. Güneşi selamlarsın, güneşe teşekkür edersin, uyandığından memnun olursun. Karnın acıkır, karnını doyurursun, tadını alarak. Yemeği yerken bir şeyler planlayarak öyle mi yapsam, böyle mi yapsam, şuraya mı gitsem, eyvah geç kaldım vesaire değil. Karnını doyurmanın zevkine varırsın. Nefes almanın zevkine varırsın. Sevmenin, dostluğun zevkine varırsın ve bu seni doyurur. Bu doyurukluk içerisinde mutlu bir hayatın olur. Biz de buna lifestyle, tantra lifestyle diyoruz. Tantra hayat tarzı diyelim ya da bilinçli ilişki diyelim.